Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sakız TV Ezgi Ela'dan Sütlaç. Bugün sizlerle birlikte tebeşirli tahta yapımını göstereceğim arkadaşlar. Hem kalemi hem de böyle şey yazılabiliyor gerçek. Şöyle bir kalp yazayım Ezgi'nin yanına. Ve üstelik renkli yazıyor gördüğünüz gibi Sakız TV Ezgi Ela falan. Şimdi bunları kenara alalım. İsterseniz o zaman hemen malzememize geçelim. Ben de kenara geçeyim şöyle. Şu kenarda gördüğünüz gibi silikon tabancamız var. Onu şu kalemliği yapıştırmak için kullanacağız. Bunu yapmak istemeyenler silikon tabancasına gerek yok. Sonra yapıştırıcı kağıdımızın yırtılmaması için silikon tabancası birazcık fazla olur. Kalemi yapmak için kürdan, kurşun kalem ve makas, cetvel ve şurada gördüğünüz desenli mukavva. Ama şurada gördüğünüz şeyi yakalamak için güzeldi. Ve son olarak da çok önemli pastel boyalar. Böyle kötü görünüyor olabilir arkadaşlar ama bu pastel boyalar çok kaliteli. Benim 2-3 tane pastel boyam var. Bunu yaparken yanlışlıkla kalitesiz olanı kullandım. Siyahı renkleri hiç kapatmadı yani. Bunu sonra öğreneceksiniz. Hiç renkleri kapatmadı. Sonra kaliteli yani bunu çıkardım. Çok güzel oldu. Kaliteli olması yani çok çok önemli. Başka da bir de kağıdımız var. Nerede şöyle bulabilirsem. Neyse şunun gibi A4 kağıt buldum. Bunun altında. Neyse göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şimdi cetvel ve kalemimiz yardımıyla 13'e şu kısmı kesebilirim. Yanlış olması hiç sorun değil. Düzeltilebilir. 7 santimetre kesiyoruz. 6 da yapabilirsiniz çünkü bazenleri büyük olabiliyor. Hatta belki ben bunu 6 yaparım. Şuradan işaretleyeyim. Sonra eşit mi diye bakalım. 13 olacak. Evet. Şimdi Evet. Fazlalıkları kesmeden ve kağıdımızı kesmeden önce arkadaşlar az önce silikon geldi. Önce asıl renkli ve yazma yani özel şeyini yapmak için, hatta bazılarınız bunu muhtemelen herkes biliyordur çoğunlukla. Renkli geçişler yaratarak renklendiriyoruz. Böyle arkadaşlar karışık da boyayabilirsiniz ama öyle kötü olabilir. Böyle mesela benim gibi birazcık yanlışlık falan yapsanız bir şey olmaz. Renkli gözükecek. Sorun yok yani. Ama arkadaşlar siyah boyamamamız gerekiyor. Siyah boyamayacağız. Arkadaşlar taşırmanız falan hiç önemli değil çünkü en son keseceğiz. Arkadaşlar fazla pembe oldu farkındayım ama aynı renklermiş, böyle farklı şeyler falan vardı. Şimdi güzel olması için ben bunu hiç yere falan dökmeden etrafımızı temiz tutmak için şu pastel boya şeylerini döküp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi üstünü kaliteli bir siyah pastel boya ile boyamamız gerekiyor. Bakın hiç renkler gözükmüyor. Görünmemesi de lazım zaten. Boyanmayan bir yer varsa da bu zaten hemen boyuyor arkadaşlar. Bu çok kaliteli bir şey. Mesela şimdi kalitesiz dediğimi göstereyim size. Bir dakika. Arkadaşlar üzgünüm şimdilik bulamadım. Ama şöyle anlatayım ben size bir yandan boyarken sıkılmamanız için. Mesela boyuyorsunuz. Boşluklar bırakıyor değil mi şu anda burada mesela? Siz görmüyorsunuz ama üstünü hemen bununla boyayabiliyorsunuz. Ama öbürkünde böyle boşluklar bırakır. Önce üstünü boyayamıyorsunuz. Daha da açılıyor. Renkler görünüyor. Yakında bir tane daha kendin yap videosu gelecek. Buzdolabı yapımı.
Birkaç gün sonra müsait olduğumda onu da çekeceğim. Çok güzel oluyor yalnız arkadaşlar. Elinizi ama bunun üstüne sürmemeniz gerek. Bir de dikkatli bir yere koymanız gerek ki bir taraflar kirlenmesin. Ben bir tane bunu kutuya koymayı düşünüyorum. Şöyle. Ben bunu yine sirkeleyip geliyorum arkadaşlar. Sirkeleyip geldim arkadaşlar. Şurada daha boşluklar varmış. Ben onu videoda şimdi kamerada fark ettim. Ama olsun. Şimdi bunu şöyle yerine takalım. Bunu dikkatlice keseceğiz. Şimdi makasımızı alıyoruz elimize. Şunu çekelim. Kurşun kalemimizi de çekelim. Beni burada devirin. Pardon. <laughs> Kesmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok kendin yap videosu gelmesini istiyorsanız böyle şu anda yorumlar kapalı, bir like'ını alırım yani. Bazenleri ben video çekmeden kendin yap yapıyorum. Birazcık uzun mu oldu ne? Boşver. Zaten ben genellikle bunu kullanacağım. Çünkü bunun renkleri daha uyumlu oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alalım. Şöyle. Bunu ama şimdi bunu atmayın arkadaşlar. Çünkü yeni bir kağıt harcamanız gerekebilir. Bunu masanıza böyle altına yapıştırıcı süreceğiz. Ama yani böyle mobilyalarınıza falan gelmesin. Kağıdın üstünde çevirin. Şöyle ters çevirdim arkadaşlar. Yapıştırıcı sürüyorum. Anam bu ne? Allah elim, arkadaşlar elimden çıkmadı. Şöyle devam ediyoruz. Birazcık bastırmamaya çalışıyorum ki bütün siyahlıklar kağıda geçmesin. Şimdi şunu güzelce buraya yapıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle göremiyorsunuz ama burada yapıştırdım, böyle aralarında boşluklar olacak. Bunda da böyle boşluklar bırakarak keseceğim. Şimdi dedim bir yandan kesiyorum boşluk bırakarak. Kestim arkadaşlar. Bu arada bunların böyle kağıtlısı da var. Bir böyle mukavvalısını aldım. Bakın böyle. Bu ise normal kağıt olduğu için böyle bu buruşmuyor. Şimdi bu mukavvamızı bir kenara alalım.
Neredeyse zaten yarısından çoğu hazırlandı. Şimdi bu şunun gibi uygun bir boyutta cetvelle ölçerek keseceğim. Şimdi her şeyi kenara alayım. Boyutunu alacağım arkadaşlar, cetvelimi alıp şöyle bakıyorum. Bakalım bakalım. Arkadaşlar 13,5 boyunda keseceğim. Keseceğiz. Şu cetveli de kaldıralım. Yer kaplamasın ama, değil mi? Şimdi 13,5'tu. Eyvah. Sorun yok, geri getirdim. 13,5'ta. Şuradan hemen burada boş kalan şeyden kesebilirim. Ters tutuyorum. 13,5, 13,5. Arkadaşlar kıpırdatamıyorum da. İşaretledim arkadaşlar. Kameradan görünmüyor. Şurası. Heh, göründü. Şimdi oraya kadar güzel bir boşluk bırakarak keseceğim. Makasım nerede benim? Hı. Silikon tabancam da akıtıyor bu arada, açık. O yüzden birazcık işimi hızlı halletmeye çalışıyorum. Şimdi böyle ve böyle. Tamam, birazcık şöyle düzgünleştireyim. Bununla işimiz bitti artık. Şu cetvelimizi de kaldırabiliriz. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Hem daha kolay şey olur. Şimdi bu tam boyunda olmuş mu? Evet, tam boyunda olmuş. Şimdi en dikkat vermek için silikon tabancası. Eyvah. Akıtma inşallah. Arkadaşlar bakın akıtmış. Böyle bir şekil olmuş. Çok tatlı olmuş. Ayakkabıya benziyor. Netle. Netler misin? Tamam, işimize geri dönelim. Hemencecik koymamız gerekiyor. Şimdi birazcık bekletmemiz lazım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, o orada kurusun. Şimdi geldi tahta kalem yapımına.
Bir tane kürdan alalım. Normal minişlerin bazılarınız biliyordur. Kalemle yapılıyor. Bundan. O kalemlerden birazcık daha büyük. Çünkü tahta kalemi olacak. Keseceğim. Şöyle. Arkadan da ses geliyorsa özür diliyorum arkadaşlar. Akşam vakti falan. Yani. Ups. Kesilmiyor. Heh, kestim. Diğer kürdan uçtu bir yere. Arkadaşlar böyle sivri tarafını kullanmamız gerekiyor. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum arkadaşlar. Bu birazcık daha çok uzun olmuş. Arkadaşlar bunu isterseniz siz boyayabilirsiniz de ben boyamayacağım. Şimdi kurumuş olan tahtamızı alıyoruz. Şimdi bir şey yazalım. Ne yazalım, ne yazalım, ne yazalım. Buldum. Evet, bir işlem yaptık arkadaşlar. 9 kere 9, 81. Nanay. Ne yapıyoruz biz ya? Matematik dersi mi var? Neyse. Böyle minişleriniz yapabilir yani. Biliyorsunuz bunun normal şöyle tahtası da vardı. Arkadaşlar biliyorsunuz demek ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorsunuz galiba. Hiçbir videomda oynattığımı hatırlamıyorum ama bir tanesini oynatmıştım. Böyle bir tane tahtamız vardı. Şeffaf bantlı olduğu için normal gerçek tahta kalemi ve keçeli kalemle yazılabiliyordu. Ama artık tebeşirli tahta kalemi var. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ama öbüründe siliniyor, bunda nasıl sileceğiz? Böyle bir imkan yok diyeceksiniz. Ama aslında var. Ben şimdi gösteremeyeceğim. Bunu boyadığımız siyah pastel boyayla bunun üstünden tekrar boyayabilirsiniz. Ben öbürkünde hep öyle yaptım. Birazcık oynadım falan. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi istek videolarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın. O nasıl bitiş şekliydi ya? Ben ne yapayım ya?